Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan script derslerine devam ediyoruz. Bu derste ana menü yapacağız. Ana menü yapılsın diye birçok yorum okudum. O yüzden bu derse ana menü ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, başlamadan önce lütfen kanalıma abone olun. Öncelikle şöyle bu derste sahneler arası bir kod yapacağız arkadaşlar. Bu kodları buton ile gerçekleştireceğiz. Örneğin şöyle bir tane sahne oluşturuyorum. Şuradan gelerek bir tane yeni sahne açıyorum. Bu sahneyi ben ana menü yapacağım. O yüzden buraya gelerek UI'dan bir tane canvas ekliyorum. Daha sonra bu canvas'ı şuraya sabitleyeceğim. UI Scale Mode, buraya geliyorum. Scale with Screen Size diyorum. Şunu tam şu ekranın şeyine göre, yani şu şeylere göre arkadaşlar şu canvas'ı buraya sığdırıyorum. Tabi siz Android ise ilk buraya gelerek şuradan telefondan nasıl görünsün diye burayı seçiyorsunuz. Ben şimdi böyle kalsın. Şimdi buraya geliyorum. Bir tane panel oluşturuyorum. Ana menünün arka planı. Şurada rengini siyah yapıyorum. Şuradan görünüşünü biraz şey yapıyorum. Siyah olsun. Daha sonra şuna isim vereyim. Ana menü diye. Şimdi bunun içerisine şey ekleyeceğiz. Yazı. Şimdi biz bu yazı gördüğünüz gibi şöyle geldi. Şunu biraz şöyle yapayım. Evet, bunun rengini ben bir beyaz yapayım, görünsün. Beyaz. Şimdi şunu biraz büyütelim. Ve şu tam ortaya getiriyorum. Buraya ana menü diyelim. Gördüğünüz gibi şöyle bulanık gözüküyor. Biraz büyüteceğim şöyle 25 olsun büyüklüğü. 30 diyelim. Hatta şunu biraz daha büyütüyorum. Şuraya 50 diyorum arkadaşlar. Biraz büyük olsun. Şuraya gelerek outline ekleyeyim ki daha güzel görünsün. Şöyle. Ve şunu tam şu en üstte sabitliyorum. Şuradan Alt ve artı Shift'e basılı tutarak şu en üstte sabitlesin diyorum. Buraya da ana menü diyorum. Ana menü yazısı. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu şöyle kopyalıyorum. Şuraya getiriyorum. Tam şurada olsun. Şuna oyunu başlat diyeceğim. Biz buna bastığımız zaman oyuna girecek. Yani sahne değiştirecek. O yüzden ben buraya geliyorum. Oyunu başlat diyorum.
Şöyle büyütüyorum biraz. Ve arkadaşlar buraya geliyorum. Şu ismini değiştiriyorum buradan. Oyunu başlat. Ve bunu kopyalıyorum. Şöyle biraz daha aşağı kaydırıyorum. Oyundan çık diyorum. Oyundan çık. Ve buradan da ismini değiştiriyorum. Oyundan çık diye. Evet arkadaşlar, şimdi bizim ana menü böyle gözüküyor. Benim şu mouse'un ortasındaki döndürme şeyi çalışmadığı için bunu bir uzaklaştıramıyorum. Şimdi gelelim kod oluşturmaya. Şöyle bir tane buradan kod oluşturacağım. Ana menü diye. Ve kodumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kodumuz açıldı. Şu yazıları sileceğim. Aslında şu start ve update metoduna ihtiyacım yok. Şunu siliyorum. Şimdi öncelikle buraya gelerek using nokta unity engine nokta UI diyorum. Evet arkadaşlar, şu UI'yi sonradan kullanacağız. Şimdi ben buraya bir tane şey açıyorum. Yeni bir metot. Ve buraya oyunu başlat diyorum. Şimdi arkadaşlar biz sahneler arasında geçiş yapacağımız için şuraya geliyorum. Buradan build state diyorum. Öncelikle şu sahneyi kaydetmem lazım. Şöyle kaydediyorum sahneyi CTRL-S ile. Buraya ana menü diyorum. Ana menü. Evet, bizim daha önce sample scale diye bir sahnemiz vardı. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu ile ana menüyü şey ekleyeceğiz. Şuradaki build settings'e geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sahneler diyor. Bu sahnelere ilk ana menü atacağım. Çünkü biz şu numaraya göre çağıracağız bu sahneleri. Daha sonra bizim oyunumuzu atıyorum buraya. Oyun şöyle sample scale atıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ana menü 0. Bizim oyunumuzun sahnesi de 1 oluyor. Şu rakamları unutmayın. Şimdi şuradan çıkıyorum.
Yani hangisiydi o kod? Ha, buydu. Şimdi biz arkadaşlar şu kodu kullanacağız. Action nokta load level şuraya 1'e gitsin diyelim. Daha sonra bir dakika, bu niye hata çıktı? Load. Ha, yanlış yazmışım. Nokta load level. Load level yazıyoruz arkadaşlar ve 1'e gitsin diyorum. Şimdi şu kodu kaydediyorum. Şöyle CTRL ile bir test edelim. Şimdi arkadaşlar biz bu text'te bir tane buton ekleyeceğiz ve buton sayesinde biz istediğimiz sahneye gidebileceğiz. Şöyle Canvas'a geliyorum. Buradan oyunu başlat diyorum. Bir dakika, bu ha. Oyunu başlatta geldim. Şu en alta geliyorum. Komponent ekle diyorum. Buton ekleyeceğim bir tane. Şimdi bu gördüğünüz gibi arkadaşlar burada butonun normal rengi var. Beyazda kalsın. Ve bir de dokunacağımız zaman kırmızı olsun. Ve bir de bastığımız zaman var. Bu da yeşil olsun. Yani şöyle göstereyim. Evet, geldim üstüne, bakın kırmızı oldu. Ve bastım, yeşil oldu arkadaşlar. Bu renkler de böyle. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar on click var. Yani bastığım zaman burası boş. Buraya artıya tıklıyorum. Buradan bir kod vereceğiz arkadaşlar. Ve bu koddan şuradaki hangisiydi o? Dur şuradan çıkayım ben. Ha. O koddan şu şeye erişeceğiz arkadaşlar. Şu metodlara erişeceğiz. Şimdi gelelim bu kodu şu canvas şeyini atmaya. Animede kodunu buraya atıyorum arkadaşlar. Şu canvas şeye. Daha sonra arkadaşlar oyunu başlat dedik. Bir tane buton ekledik ve şuraya ben on click ekledim bir tane. Şimdi şuradan şey istiyor arkadaşlar. Obje istiyor. Tabi objenin içinde bir kod olması lazım. Şimdi ben Canvas'a anamenü kodunu eklediğim için bu objeyi buraya atıyorum. Ve buradan anamenü kodunu bulabiliyorum. Ve buradan arkadaşlar oyunu başlat diye bir metot oluşturmuştuk. Bakın bunu bulabildi. Ben bunu bastığım zaman şuradaki metodu çalıştıracaktır. Yani şu app nokta load level 1'e gitsin dedik. Yani şuradaki sahneye geçiş yapsın 1. Yani o ne? Bizim sample scale. Oyunumuzun olduğu sahne arkadaşlar. Şimdi oyunu başlatıp şunu bir deneyelim. Şöyle oyunu başlatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar sample scale sahnesine girdi. Daha sonra arkadaşlar oyundan çıkmayı göstereceğim size. Oyundan çıkacak. Şöyle bir uyarı da versin bize. Oyundan çıkılsın mı? Evet ve hayır şeyini de ekleyelim. O yüzden şuraya geliyorum. Bir tane UI'den panel oluşturuyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane panel oluşturalım. Şöyle.
Şunu tam ortalayayım. Rengini şöyle gri olsun. Tam ortaya arkadaşlar. Şuraya oyundan uyarı diyelim. Evet, şimdi bunun içerisine geliyorum. Bir tane UI'dan text oluşturuyorum arkadaşlar. Bu text'e geliyorum arkadaşlar. Şöyle büyük bir şekilde. Ve şu yazıyı tam ortalıyorum. Ve buraya arkadaşlar diyorum ki oyundan çıkılsın mı? Oyundan çıksın mı? Ya da oyundan çıkış yapsın mı diyeyim. Çıkış yapsın mı? Şimdi bunun rengini beyaz yapıyorum. Ve şuraya add component'ten outline ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu çok küçük. 25 diyelim. 25 20. Şöyle biraz uzatsak ve şunun tam üstüne gelse biraz daha uzatacağım şöyle. Şöyle rengini değiştireyim ben. Daha güzel görünsün. Oyundan çıksın mı? Şunu siyah yapsam, şu gölgeliği de beyaz yapsam outline. Ha, tam böyle olsun. Oyundan çıksın mı? Ya da şu rengi yapayım ben. Neyse böyle kalsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu paneli çıkaracağız. Oyundan çıksın mı? Ve bir de şuraya evet hayır ekleyeceğiz. Şuraya uyarı yazısı diyelim. Şimdi buraya geliyorum. Şunu kopyalayayım. Şöyle şuraya küçültüden biraz. Ve bunun içerisine evet yazacağım. Şunun rengini ben beyaz yapacağım. Şunu arkadaşlar şu tam sağa yerleştiriyorum. Şöyle. Veya biraz altına. Buna evet diyorum. Bir tane daha kopyalıyorum ve buna da hayır diyeceğim arkadaşlar. Yani çıkmasın oyundan. Şimdi şuna da hayır diyeyim ben. Evet, böyle bir panel oluşturduk. Şimdi biz oyundan çıktığımız zaman bize böyle bir uyarı verecek. Oyundan çıksın mı? Evet, hayır. Biz eğer evet yaparsak oyundan çıkacak. Hayır yaparsak bu panel kapanacak. Şu uyarı paneli.
Paneli diyelim. Uyarı paneli. Evet arkadaşlar, şimdi kodumuza gelelim. Şu uyarı panelini tanıtalım. Public Game Object türünden uyarı paneli. Şimdi şöyle bir tane şey ekliyorum. Bunu kopyalıyorum. Şöyle şuraya yapıştırıyorum. Şimdi şunu siliyorum arkadaşlar. Şuraya da uyarı paneli diyorum. Ve ben buraya bastığım zaman şu metodu geldiği zaman şu uyarı panelini aktif etsin diyeceğim. Uyarı paneli nokta set active true. Yani arkadaşlar, ben çıkışa bastığım zaman şu oyundan çık. Şuraya bastığım zaman bu paneli aktif edecek. Daha sonra evet hayır yapacağız. Şimdi bunu bir test edelim. Evet, bir hata var. Evet, gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü biz buraya Game Object diye tanıttık. Bu isimle bu isim aynı olduğu için hata veriyor. Şuraya i sileyim. Yani farklı olacak. Set active. Ha, burayı da boş bırakmışım. True diyorum. Aktif et. Şimdi oyuna giriyorum. Evet, biz kodu canvas'ın içine atmıştık. Şöyle bakın, uyarı paneli istiyor. Şu uyarı panelini buraya sürüklüyorum. Ve şu uyarı panelini şimdilik kapatıyorum. Çünkü biz buraya oyundan çık dediğimiz zaman bu aktif olacak. Oyundan çıkış yerine geliyorum. Yani buraya. Buraya da bir tane buton ekliyorum. Ve aynı şekilde o oradaki metoda erişeceğiz. Şuraya on click diyorum. Bakın burası boş. Artıya tıklıyorum. Canvas'ı buraya sürüklüyorum. Şuradan ana menü buluyorum. Ve bizim uyarı panel metodunu buluyorum. Buraya tıklıyorum. Yani biz tıklayacağımız zaman uyarı panel metodunu çalıştıracak. Yani şuradaki metodu çalıştıracak arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim bunu. Evet. Oyundan çık diyorum. Bakın buradaki metodu tanıttı. Şimdi daha sonra biz hayır dediğimiz zaman bunu kapatsın. Evet dediğimiz zaman da oyundan atsın diyeceğim. O zaman şu koda geliyorum. Şunu yine kopyalıyorum. Şu metodu. Şuraya hayır diyorum. Hayır dediğim zaman bunu kapatacak. Evet dediğim zaman da oyundan atacak. Evet. Apartyon nokta quit diyorum arkadaşlar. Quit. Oyundan at. Böyle miydi? Yok. Ha, böyleydi, tamam. Oyunu kaydettim. Kodu kaydettim. Şimdi oyuna geliyorum.
Evet. Şimdi şu uyarı panelini açıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun içerisine geliyorum. Hayır'a diyorum. Ve buna da bir tane buton ekliyorum. Buton. Şöyle on click diyerek artıya tıklıyorum. Canvas'ı buraya koyuyorum. Ve buradaki ana menü koduna gelerek şu hayır şeyini seçiyorum. Hayır dediğimiz zaman şuradaki metot çalışacaktır. Yani şu paneli kapatacaktır. Fakat evet dediğim zaman oyundan atacaktır. O yüzden buraya geliyorum. Artıya tıklıyorum. Şuraya canvas koyuyorum. Ve şu ana menüyü buluyorum. Evet diyorum. Evet tabi yapıyorum bunu. Şimdi bunu kapatayım, test edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum. Oyundan çık diyorum. Bakın şöyle oyundan çıksın mı panelini açtı. Hayır dedim, kapattı. Şimdi evet diyorum. Atacak arkadaşlar. Şimdi Unity'de olduğu için bunu yapamıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da çalışıyor. Evet derseniz oyundan atar. Hayır derseniz bunu kapatır. Çünkü biz buraya gelmişiz. Eğer hayır dediğim zaman bu paneli tekrar kapatsın dedik. Evet dediğim zaman da action nokta oyundan at demişiz arkadaşlar. Quit. Bu böyle. Oyuna başlat dediğim zaman oyuna giriyor. Evet arkadaşlar, oyundan da oraya girmek için şey yapabilirsiniz. Şuraya bir tane panel koyarak aynısını yaparak bu sefer ana menüye gitmek için şu sıfır şeyini kullanabilirsiniz. Hatta göstereyim mi? Neyse. Neyse şöyle bir göstereyim. Ufak bir tane hazır buton ekleyeyim bu sefer. Ama yaparsınız arkadaşlar. Ben yine de göstereyim. Şöyle. Bu butona geliyorum. İçerisindeki tekstin ismini oyun ana menüye git diyelim. Git. Ana menüye git. Şimdi şu canvas'a da şu ana menü kodunu atıyorum. Şöyle geliyorum arkadaşlar bu butona. On click diyorum, bakın burada. Bunu seçiyorum. Şuradan bizden obje istiyor. Tabi içerisinde kod olacak. Bu objeyi buraya atıyorum. Objeden bu koda erişiyorum. Bakın. Şuradan arkadaşlar şey yapacağız. Koda geliyorum. Bir tane daha şey oluşturacağım. Şu oyunu başlatadaki metodu kopyalıyorum. Şu alta yapıştırıyorum. Ana menüye git diyorum. Boşluk bırakmayın, hata çıkar. Ve arkadaşlar ana menünün rakamı 0, sahne rakamı 0 olduğu için buraya 0 yazıyorum. Şimdi gelelim buraya.
Evet, fonksiyondan gelerek şu ana menüden ana menüye git diyorum. Ana menüye git. Şöyle oyunu başlatayım. Bu daha çok karakter öldüğü zaman veya oyun bittiği zaman falan bunu yapabilirsiniz. Şuradan ana menüye git diyorum. Bakın ana menüye geldi. Oyundan çık diyorum. Bakın hayır. Tekrar giriyorum. Tekrar çıkabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu derste sahneler arası geçiş yapmayı öğrendik ve butonları kullanmayı öğrendik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.